Adam buzdolabından buz küpleri yiyordu. Aniden ağlamaya başladı. Bayat bisküvilerin küflerini kazıdı. Üzerine biraz havyar sürdü. Onları yedi. Sahip olduğu tek yiyecek buydu. Bu malikanede üç gündür mahsurdu. Ünlü bir tabloyu çalmak için girmişti. Ama çıkmaya çalışırken yanlış şifreyi girdi. Güvenlik sistemini etkinleştirdi. Tüm kapılar kilitlendi. Ortağıyla iletişimi kesildi. Çaresizce ana kapıyı fark etti. Pahalı ahşaptandı. Bir hançerle oymaya başladı. Bir delik açmayı başardı. Ama ahşabın arkasında çelik bir levha vardı. Su bulmak için mutfağa gitti. Ana vana kapalıydı. Gaz yoktu, yiyecek yoktu. Buzdolabında sadece tarihi geçmiş soslar vardı. Ertesi gün meyvelerin taştan heykeller olduğunu fark etti. Birini cama fırlattı. Ama taş ezildi. Cam ise sağlam kaldı. O anda klima otomatik olarak sıcaklığı artırmaya başladı. Serinlemek için havuz suyunu kullandı. Ama havuz tuzlu suyla doluydu. Akvaryumda bile deniz suyu vardı. Kitap sayfalarını yırttı. Büyüteçle tutuşturdu. Dumanı yangın dedektörüne yöneltti. Beklediği gibi evin içine yağmur yağmaya başladı. Bu ona içme suyu sağladı. Ama tüm elektrikli aletleri bozdu. Hala kapana kısılmıştı. Tavan penceresinin altına mobilyaları yığdı. Geçici bir merdiven yaptı. Pahalı bir vazoyu kırdı. İki parçasını koruyucu gözlük olarak kullandı. Yavaşça tırmandı. Tavan penceresine vurdu. Ama betonla vidalanmıştı. Ahşap kullanarak el yapımı aletler yonttu. Vidaları teker teker sökmeye başladı. Tüm tahtaları kullandıktan sonra son vidayı da çıkarmayı başardı. Duvara bir mesaj yazdı. Merdivene tırmandı. Kaçtı.